Ege bölgesinde denizden esen nemli rüzgarlar yamaç yağışlarına pek yol açmamasına rağmen Batı ve Doğu Karadeniz'de esen rüzgarlar dağların eteklerinde yamaç yağışlarına neden olur. Bu durum söz konusu yerlerin hangi bakımından farklı olmasıyla ilgilidir? Ki Ege'de dağlar kıyıya dik bir şekilde uzandığı için nemli hava gelip bu dağların arasından iç kısımlara sokulur. Dağla karşılaşmadığı için yükselmez. O nedenle yağış oluşumu daha az, orografik dediğimiz yamaç yağışları. Ama Karadeniz ve Akdeniz'de dağlar kıyıya paralel bir şekilde uzandığı için orada denizden gelen hava bu dağlara çarparak yamaç boyunca yükselir ve bol miktarda yağış bırakabilir. O yüzden dağların kıyıya göre konumu, yani birisinde dik, birisinde paralel bir şekilde uzanması bu farklılığın en önemli sebebini oluşturmaktadır. O yüzden A şıkkı doğru cevabımız oldu. Karadeniz iklim bölgesinde orman alt sınırı hemen hemen 0 metre deniz seviyesinden başladığı halde Akdeniz iklim bölgesinde yaklaşık 800 metre civarındadır. Bu durum iki iklim bölgesinin hangi bakımdan farklı olmasıyla daha çok ilgilidir? Karadeniz'de hemen deniz seviyesinden itibaren ormanların başlaması nemlilik ve yağışın fazla olmasıyla alakalıdır. Ki nem ve yağışın fazla olması burada geniş yapraklı ormanların hemen deniz kıyısından itibaren başlamasına sebep olmuştur. O nedenle burada en çok etkili olan, daha çok ilgili olan kısım nem oranıdır. Örneğin Akdeniz'de nemlik Karadeniz'e göre daha azdır. Buna bağlı olarak orada geniş yapraklı ormanları hemen deniz seviyesinden itibaren ya da ormanları deniz seviyesinden itibaren göremem. A şıkkını doğru cevap olarak aldık. Torosların Akdeniz'e bakan yamaçlarında deniz seviyesinden itibaren bitki türlerinin oluşturduğu kuşaklar şu şekildedir. 0-800 metre arasında yaz kış yeşil kalabilen çalı yani makiler. 800-1500 metre arası karma ya da karışık ormanlar. Geniş ve iğne yapraklıların bazıları. 1500-2000 metre arası iğne yapraklı ormanlar, özellikle kızılçamların yoğun bir şekilde bulunduğu alanlar. 2000-3000 metre arası alpin çayır ya da çayırlar. 3000 metre üzeri bitki örtüsünden yoksun buzul sahaları. Bitki örtüsünün bu şekilde kuşaklara ayrılmasında aşağıdakilerden hangisi daha fazla etkili olmuştur? Aynı yerde yükseliyoruz. Yamaç boyunca ne yaptık? Yükseldik ve bitki örtüleri kuşaklar oluşturdu. Ne demek kuşaklar oluşturması? İşte orman var, bunların içerisinde iğne yapraklılar, geniş yapraklılar, çalılar var, alpin çayırlar var. Kuşaklar oluşturdu, farklılaştı. Bunun sebebi yükseltiye bağlı sıcaklık değişimidir. Ki yükseğe çıkıldıkça sıcaklık düştüğü için iğne yapraklı ormanları görmekteyiz. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu.
Türkiye engebesiz ve düz bir topografyaya sahip olsaydı özelliklerinden hangilerinde azalma görülürdü? İklim çeşitliliği azalırdı. Çünkü dağlık engebeli bir ülke olduğumuz için hem yüksek hem alçak alanlar var. Burada da sıcaklığın değişmesi, yağış koşullarının değişmesi gibi birçok durumu görüyoruz. Ama düz olsaydı iklim çeşitliliği bugünkünden daha az olacaktı. Bunu aldık. Bitki çeşitliliği, iklim değişirse bu da değişir. Toprak tipleri değişebilir. Yağış miktarı yine bu yer şekillerine göre değişiklik gösterebilir. O yüzden burada doğru cevabımızın 1, 2, 3 olduğunu söyleyebiliriz. İklim çeşitliliği düz olsaydık azalırdı. Bitki çeşitliliği azalırdı. Yağış miktarında yine baktığımızda yüksek, çevresine göre daha yüksek alanlar daha fazla yağış alırken çevresine göre çukurda kalan yerler daha az yağış alıyordu. Ama düz olduğunda tabii bu durumda değişikliğe uğrayacaktı. E şıkkını doğru cevap olarak aldık. Anadolu'nun doğu kesiminde Bitlis, Kars, Erzurum gibi şehirlerde yağış miktarı 500 mm ve daha üzerindeki değerlerdeyken Iğdır şehrinde yıllık yağış miktarı yarı yarıya azalmaktadır. Buna göre Iğdır'da yağışın azalması durumlarından hangileriyle ilgilidir? Bu alanlar daha yüksekte bulunurken Iğdır çevresine göre alçaktadır ve Doğu Anadolu'nun en alçak yeri olarak dikkate alınabilir. Etrafına göre çukurda kalması yağışın az olmasında en önemli etkendir. Denizden uzak olması demiş ki bunların hepsi denize uzak karasal alanlar. O yüzden farklılıkta ben bu özelliği alamam. Hepsinin karasal olduğunu biliyorum. Bitki örtüsünün cılız olması yine bir etken değil ki orada bitki örtüsüne baktığımızda daha çok sonuç olarak karşımıza çıkmakta. O yüzden doğru cevabımız yalnız 1. A şıkkı olarak değerlendirilebilir. Kış mevsiminde yağışların büyük bir bölümü Afyonkarahisar'da kar yağışı şeklindeyken İzmir'de yağmur şeklindedir. Bu durum söz konusu illerin hangi bakımdan farklı olmasından kaynaklanmaktadır? Afyon daha yüksekte, İzmir deniz kıyısında ve daha alçakta bir yerdir. Buna bağlı olarak yükselti ortalamaları oradaki kar ve yağmur yağışını etkilemektedir. O yüzden doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyelim ki yükseldikçe sıcaklık ortalama her 100 metrede 0,5 ya da yuvarlıyorduk 200 metrede 1 derece azalıyordu ki buna bağlı olarak da bu tür farklılıkları görebiliyoruz. C şıkkını doğru cevap olarak aldık. Türkiye'de batıdan doğuya doğru gidildikçe sıcaklık ortalamalarının azalmasında faktörlerinden hangilerinin etkisi vardır? Bitki çeşitliliğinin azalması buradaki sıcaklığın düşmesiyle alakalı. Bu sebep olarak alamayız. Kar yağışlarının artması yine yükseltinin artması sıcaklığın azalmasına bağlı olarak gerçekleşen bir durumdur. Yani sıcaklık ortalamasının azalmasına değil, sıcaklık ortalaması azaldığı için bunları dikkate almaktayız. Yükseltinin artması ise oradaki sıcaklığın azalmasına neden olan faktörümüzdür. O yüzden yalnız 3'ü C şıkkını doğru cevap olarak aldık. Dediğimiz gibi burada sebebini soruyor. Neden sıcaklık azalıyor batıdan doğuya doğru gidince genelde? Çünkü yükselti artıyor. Bu şekilde yorumladık.
Kamil öğretmen coğrafya dersinde çocuklar kış mevsiminde en sıcak yerlerin Akdeniz kıyıları olmasında etkili olan faktörler nelerdir diye sormuş ve öğrencilerinden aşağıdaki cevapları almıştır. Buna göre Kamil öğretmenin sorusuna hangi öğrencilerin verdiği cevaplar doğrudur? Asım güneyde yani ekvatora yakın olması ki daha güneş ışınlarını dik açıyla alıyor, buna bağlı olarak daha yüksek sıcaklığa sahip. Denizellik etkisinde olması yine o alandaki nem koşulları bunu etkileyen diğer bir faktör. Bitki örtüsünün makilerden oluşması bu daha çok sonuç olarak aldığımız bir kısımdır. Orada Akdeniz iklimi görüldüğü için makileri dikkate almaktayız. O yüzden Asım ve Cahit'in söyledikleri burada doğru olmuş. D şıkkını doğru cevap olarak aldık. Türkiye'de sıcaklık, yağış ya da rüzgarlar gibi iklim elemanlarının özelliklerini etkileyen faktörler arasında aşağıdakilerden hangisinin etkisinden söz edilemez? Çevresindeki basınç merkezleri Sibirya, Basra, İzlanda, Asor. Bunlar Türkiye iklimini etkiliyor. Ki bazıları sıcak, bazıları soğuk, bazıları yağışlı, bazıları kurak bir havaya sebep oluyor. Bakı ve eğim koşulları yine etkiliyor ki güneye bakan yamaçlar kuzeye göre daha sıcak olabiliyor örneğin. Orta kuşakta bulunmamız, Akdeniz iklimi, batı rüzgarları, cephesel yağışlar, dört mevsimin belirgin yaşanması gibi durumlarla karşımıza çıkıyor. Okyanus akıntılarının Türkiye iklimi üzerinde etkisi yoktur. Ki daha önceki kısımlarda da bahsettiğimiz Gulf Stream, Labrador, bunun yanında Alaska, Kanarya yani birçok okyanus akıntısı vardı. Türkiye'nin okyanusa kıyısı yok. Bunun iklim üzerinde etkisi de yok. Dağların uzanış doğrultusu ki dağlar kıyıya paralelse iklim kıyıda sınırlı kalıyor, iç kısımlara sokulamayabiliyor. Bunun yanında yağış, orografik yağışlar, yamaç yağışları görülebiliyor. Yani yine etkiliyor. D şıkkı doğru cevabımız oldu. Ülkemiz göreceli konumu gereği önemli denizlerle çevrili olduğu gibi Asya ve Avrupa kıtaları gibi karalarla da çevrili durumdadır. Buna göre Türkiye aynı enlem aralıklarında bulunmak koşuluyla Asya'nın orta kesiminde ve denizlere hiç kıyısı olmayan bir ülke durumunda olsaydı gibi özelliklerin hangilerinde artış olması beklenirdi? Ki Türkiye'nin şu an denizlere kıyısı olduğu için deniz kıyılarında nemlilik fazla. Bu da sıcaklık farkını azaltan faktörlerden birisi. Ama denize kıyısı olmasaydı nemlilik daha da azalacak ve yıllık sıcaklık farklarında önemli artışlar meydana gelecekti. Yıllık yağış miktarları azalacaktı çünkü karasallık şiddeti artacak ve denizlere kıyısı olmadığı için nemlilik azalacaktı. Güneş ışınlarının geliş açısı ki aynı enlemde olduğu için bu değişime uğramayacaktı. Çünkü 36-42 yine orada da 36-42 olacağız ve güneş ışınlarının geliş açısı yine aynı olmuş olacaktı. O yüzden burada doğru cevabımızın yalnız 1 olduğunu söyleyebiliriz. A şıkkını doğru cevap olarak aldık.
Dağların uzanış doğrultusu ya da topografik uzanış olarak da ifade edilebilen faktör ülkemizin ikliminde önemli bir etkiye sahiptir. Söz gelimi dağların kıyı çizgisine paralel uzandığı yerlerde kıyıda etkili olan denizel iklim iç kısımlara çok fazla sokulamazken dağ sıralarının kıyıya dik uzandığı alanlarda nemli denizel iklim iç kesimlere daha fazla sokulur. Buna göre haritada numaralanmış alanların hangilerinde kıyı ile iç kesim arasındaki iklim farklılıklarının daha az olması beklenir? Ki burada baktığımızda bir numaralı alanda dağlar kıyıya paralel bir şekilde uzanmakta ve iklimin etkisi iç kısımlara sokulamaktadır. Ege'de ki Menteşe hariç, yani şu kısım hariç dağlar kıyıya dik uzandığı için iklimin etkisi iç kısımlara girebilmektedir. Yine Karadeniz'de dağlar kıyıya paralel bir şekilde uzandığı için iklimin etkisi kıyıda sınırlı kalmaktadır. Bu nedenle burada 2 numaralı alanda sokulurken diğerlerinde iç kısımlara sokulamamaktadır. O yüzden iklim farklılıkları Ege'de kıyı ile iç kesim arasında çok fazla değildir. A şıkkı yalnız 2 doğru cevabımız oldu. İç Anadolu ve Doğu Anadolu bölgesi denizlere kıyısı olmayan karasal iklim koşullarının hakim olduğu bölgelerdir. Ancak Doğu Anadolu'da sıcaklık ortalamalarının genel olarak İç Anadolu'dan daha az olduğu söylenebilir. Böyle bir farklılığın ortaya çıkmasında özelliklerinden hangilerinin etkisinden söz edilebilir? İç Anadolu yükselti olarak daha az, Doğu Anadolu buna göre daha fazladır. Tabii ikisi arasında bir kıyaslama yapıyoruz. Bunları ikisi arasında kıyaslarken böyle söylüyoruz. Yoksa İç Anadolu çok alçak bir bölge değil. Daha çok sarı tonlarının hakim olduğu alanları görüyoruz. 500 ile 1000 metre arasını ifade ediyordu. Bunun yanında Doğu Anadolu kahverengi tonlarının fazla olduğu bir yer ve yükselti İç Anadolu'ya göre daha fazla. O zaman sıcaklık ortalamalarının genellikle İç Anadolu'da baktığımızda daha fazla, Doğu Anadolu'da daha az olmasında kesinlikle yükselti etkili. Bölge yüz ölçümleri etkili değil ki yüz ölçümüne göre sıcaklık fazla ya da az olmaz. Doğal bitki örtüsü daha çok orada sonuç olarak değerlendirilir. Dağların uzanışı ki burada genelde dağlar doğu batı yönünde uzanıyor. Yani farklı bir durum söz konusu değil. O yüzden yalnız 2 B şıkkını doğru cevap olarak aldık.